Kumandan, beni emretmişsiniz.
Var mı bir gelişme albay?
Arıyorum kumandan, kuvvacıları arıyorum.
Sana bir ipucu vereyim o halde.
Buyurun kumandan, bir malumat mı var?
Var Cevdet, var. Muhbirlerimden biri çok tehlikeli bir şahsın Smirni civarında adam topladığını öğrenmiş.
Kim ola ki bu kumandan?
Öyle biri ki bu Cevdet. Ezelden beri düşmanımdır. Yunan milletinin düşmanıdır. Eski bir subay. Osmanlı ordusuna mensupken başına buyruk işler yapan bir cani. Barbar bir Osmanlı subayı. Yıllardır izini arıyorum. Nihayet buldum. Nihayet buldum Cevdet.
Belki tanıyorumdur kumandan, ismini bahşederseniz.
Kolağası Eşref. Tanır mısın?
Hayır, işitmedim.
Araman icap eden kişi o.
Malumat nedir kumandan eğer bilirsen?
Kuvvacıların başında o olabilir Cevdet.
Eğer kuvvacıların başında o varsa ve bizim cephaneliğin patlatılmasından da o mesulse, o zaman elimizdeki tutukluların cezasını hafifletmemiz icap etmez mi kumandan?
Eşref'i ele geçirmeden bunu ispat edemeyiz değil mi?
Haklısınız kumandan.
Tutuklulara gelince yarın sabah dar ağacı kurulacak. Şehre idam vakti ilan edilecek.
Yarın sabah mı? Bana biraz daha vakit verin kumandan.
Bana Eşref'i getirebilir misin Cevdet?
Malumat toplamam lazım. Biraz vakte ihtiyacım var. Sizden yarınki infazı ısrarla ertelemenizi rica ediyorum kumandan.
İnfaz dediğim vakitte gerçekleşecek. Mani olmak istiyorsan bana ya silahları getireceksin ya da Eşref'i.
Affınıza sığınarak size şunu söylemek mecburiyetindeyim kumandan. Sizinle kızımın hayatı üzerine bir oyun oynamak niyetinde değilim. Eğer Hilal'in suçsuzluğuna siz de inanıyorsanız yarınki infazı durdurursunuz. Yok eğer hali hazırda benim yapmakla yükümlü olduğum vazifeleri bana tehditle yaptırmak istiyorsanız o vakit sizin bana itimadınız kalmamış demektir.
Albay Cevdet, itimadımı kaybetmenize ramak kaldı. Üzerinizdeki şüpheleri bertaraf etmek için size bir fırsat veriyorum. İster vazifeyi kabul edin, isterseniz üniformanızı çıkarın derhal. Tercih sizin.
İşin başından aşkın. Niye çağırıyorsun? Yüzüne ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Cevdet geldi.
Cevdet mi geldi?
Delirmiş gibiydi.
Cevdet etrafta dolanıyor ve sen bir de beni buraya mı çağırıyorsun? Ya dışarıdaysa, ya pusu kurduysa, ya birini diktiyse?
Başka çarem yok idi Tevfik. Çok kızgın idi, çekip gitti zaten.
Ne sordu? Ne cevap verdin? Söylesene kadın.
Hiçbir şey söylemedim, yemin ederim. Gözü dönmüş gibiydi. Gemiyi sordu.
Gemiyi sordu. Ne cevap verdin?
Babam öldü dedim. Gemiyi bilmiyorum dedim. İnanmadı. Fotoğrafı aldı gitti.
Ne fotoğrafı? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne var o gemide Tevfik? Bu adam neyin peşinde? Seni
Birini mi aradın boyozcu?
Ne var?
Cevdet Albay'ı görecekmiş.
Ali Kemal. Oğlum.
Nerede Albay Cevdet?
Kumandan Vasili'nin yanında.
Ne yapacaksın oğlum babanı?
Hayırdır?
Diyeceklerim var. Dışarıda bekliyorum.
Sen diyeceğini demedin mi bugün?
Albay. Mühim.
Söyle nedir?
Şu aradığın adam İvan. Bu gece biriyle buluşacak. Yerini ve saatini söylersem kız kardeşimi kurtaracak mısın?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Vakit yok albay. Bir kutular gelip gidiyor, bir pazarlık dönüyor. Aradığına göre lazım biri. Sen işini gör ama kız kardeşimi bırakacaksın.
Hadi uzatma söyle. Nedir, nerede?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.